Bu videoda NodeJS ile server oluşturma işlemini gerçekleştireceğiz. Server'ın ne olduğundan bahsetmiştik. Şimdi server oluşturarak bir web sayfasını ayağa kaldırma işlemini yapacağız. Bunun ilk adımı da server oluşturma. Server'ı da H T T P paketleriyle sağlayacağız. Const H T T P diyorum. Require H T T P içerisinden gelecek. H T T P paketlerini kullanarak server oluşturabiliriz. Const server eşittir H T T P nokta create server metodunu kullanacağız. Create server içerisine istekleri dinleyecek bir fonksiyon ister. Ben o fonksiyonu oluşturuyorum. Bu fonksiyonun içerisinde request ve response tipinde parametreler olmalı. Biz bu parametrelerle response'ları ve request'leri yakalı-, yakalıyoruz. Şöyle yapalım. Request oluşturuldu diyeceğim. Response ve request'in ne olduğunu da bir sonraki videoda ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Şimdi bunu yaptık. Bir çalıştıralım. Evet, test C S'yi çalıştırdık. Server çalıştırmamız lazım. Herhangi bir şey olmadı. Çünkü bu server'ı oluşturduk sadece. Bu server'ın bir de dinlenmesi lazım. Server nokta listen diyerek de bunu dinleyeceğiz. Hangi porttan dinlenebileceği önemli. üç bin portunu kullanalım bunun için. üç bin portunu parametre olarak yazdım. İkinci parametrede hostname'i istiyor bizden. Hostname'i lokalde çalıştığımız için, kendi bilgisayarımızda çalıştığımız için localhost yazıyoruz. Eğer bir server makinesinde çalışacaksak o server'ın I P'sini yazmamız gerekiyor. Localhost'ta zaten yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir olarak I P numarası veriliyor. Sonra da bir fonksiyonla dinlenme sonucunda oluşacak durumu yakalayabiliriz. Şöyle yapalım. üç bininci port dinleniyor diyelim. Şimdi node server çalıştığımız zaman, çalıştırdığımız zaman üç bininci port dinleniyor diye bir bize log düştü. Çünkü listen halinde şu anda terminalde kilitlenmiş durumda, herhangi bir şey yapamıyoruz. Çünkü server'ımız ayağa kalkmış durumda, dinlenme haline geçmiş durumda server'ımız. Böylece server'ı oluşturmuş olduk.